Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir CarX Highway Racing bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. CarX Highway Racing'in ana hikayesinden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son CarX Highway Racing bölümünde sevgili arkadaşlar, yasa dışı ticaretçilerden biri olan Max'le mücadele etmiştik. Max'i başarılı bir şekilde alt etmiştik. Ardından Stephard bize bu işte Sander'la satıcının olduğu yeri falan bize söylemişti ama aynen pusuya falan düştük. Ardından satıcı bizi yakaladı. Sonra bizi denek olarak kullanmaya falan başladı. Bizi zorla kendi yasa dışı yarışlarına falan soktu. Şu anda bizi kullanmaya ve herhalde kendine para kazandırmaya falan çalışıyor. Ama aslında amacı çok da anlayabilmiş değiliz ama neyse bakalım. CarX Highway Racing serisi izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu arada yeni sınıf 6 arabamız hayırlı uğurlu olsun. Renazo aracını şu anda itibaren kilidini açtık arkadaşlar. Şu etkinlik vardı ya hani. En son CarX Highway Racing bölümünü izleyenler olayda Renazo'nun etkinliği gelmişti. Ucu ucuna arabayı almayı başardım. Maalesef çok da nakit kasamadım oradan. Arabayı maxlamaya çalışmaya kastım çünkü. Bu oyunun en iyi dördüncü arabası arkadaşlar bu Renazo. Max ratingi 929. Yani tabii ki de çok daha iyileri falan var. Yani Vanguard F, yani Çakma McLaren, sonra Navis Miar, sonra Strifer X oyunun yeni en iyi arabasını falan almıştık. Bunları zaten biliyorsunuz. İzleyenler biliyor daha doğrusu. Neyse kaldığımız yerden ana hikayede devam ediyoruz. Önce birkaç tane yarış yaparız. Ondan sonra ana hikayeden devam edip oradan yürürüz. Şuradan şey yapalım. Tamam. Buraları geçelim direkt. Özel yarış biliyoruz bunları zaten. 999'dan fazla altın olabiliyor mu acaba? Çok merak ettim ya. Bana olmuyor gibime geldi ama. Neyse Easy Drive'da dursun ya. Easy Drive'da dursun. Anlatacaklarım var çünkü. Galaxy Life Reborn bir süredir gelmiyor. Farkındayım. İşte bina geliştirmeleri yapıyorum. Onu bunu yapıyorum derken pek de bir içerik kalmıyor maalesef. Galaxy Life Reborn için konuşuyorum. Çünkü savaş falan yapmak istiyorum. İşte bir yerlere saldırmak falan istiyorum ama yani asker maliyetleri falan şu an yüksek kaldığı için o sebepten ötürü de para falan kalmayınca da pek de savaşma fırsatı olmuyor. Pek savaşmayınca da hani yapacak çok da bir şey olmuyor oyunda. Ondan dolayı En iyisi diyorum biraz para kasalım da biraz para yapalım da ondan sonra Galaxy Reborn'a devam edeyim diyorum. Pek öyle olmuyor maalesef. Ama yakın zamanda Galaxy Reborn gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada Asphalt 8 isteyenler falan var. Asla Asphalt 8'de oynamayı hiç istemiyorum. Yani çünkü Asphalt 8'in oynanışı biliyorsunuz zaten hani. Para kastıkça yeni arabaları alıyorsunuz. Yani Asphalt 9 mantığı yok. Asphalt 9 mantığı olmayınca da oyun bir yerden sonra işkenceye dönüyor. Ve hani ben sürekli kendi tekrardan bir oyun oynamakta pek keyif almıyorum. Asphalt 8 lan bu zaten hani. Eski dışı oldu bu oldu. Tabii eskiden ben de bayağı severek oynardım. Tokyo müzik falan çalardı bilmem ne. Hani bayağı eğlenceliydi eskiden ama hani şimdi çok da şey değil. Artık Asphalt 9 bile düzgün izlenmiyor ki Asphalt 8'i neden çekeyim? Asphalt Nitro 2 çıkacak ama arkadaşlar. Onunla alakalı hatta bir oynanış videosu falan bir şeyler çıkmıştı. Tabii bir ayı falan geçti bu ama bu dediğim olay gerçekleşeli. Hani şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Hani oynanış videosu falan çıktı. Ben oyuna falan baktım, inceledim, gördüm. Hani Asphalt Nitro'ya göre kesinlikle daha iyi. Asphalt Nitro'ya göre daha düzgün, daha modern, daha yeni, daha iyi bir oynanışı var falan. Hani oyun gerçekten daha güzel görünüyor. O yüzden zaten bir de yeni bir oyun olacağı için Asphalt Nitro 2'li serisi yapacağım arkadaşlar. Hani Asphalt 8 yerine onu yaparım, daha mantıklı. En azından yeni bir oyun. Yani yeni bir oyunun izlenme olasılığı da hem daha yüksek hem de daha çok merak edilir Asphalt 8'e kıyasla. Ondan dolayı öyle yapacağım. Oha, bu arada arabaya öyle bir çarptım ki. Bayağı sağlam takla attı. Umarım yakalayabiliriz öndeki aracı da yakalarım ya. Güzel güzel, tamamdır, sıkıntı yok. Bu arada aracımızın reytingi oyunun önerdiği reytinge göre düşük kalıyorsa Easy Drive'ı direkt olarak kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şuradan böyle biraz para veren yarışlardan girmek istiyorum aslında da. Tamam, bu iyi. 10.000 falan para paradır yani, ihtiyacım olursa diye. Yani paraya ihtiyacım olacak gibime geliyor ama çok da emin olmamakla birlikte. Neyse. Shadow Fight 3 ne zaman gelecek diye soranlar olmuş. Shadow Fight 3 arkadaşlar. Hani Shadow Fight 2 Special Edition serisine başlayacağım dedim ya. O bittikten sonra gelecek.
Hazır Shadow Fight 2 Special Edition oynarken ya oyunun biraz zorlama olduğunu, çok iyi olmadığını söyleyenler var. O yüzden şöyle yapacağım. Bir Shadow Fight 2 Special Edition, bir de Shadow Fight 2'den devam edeceğiz. Hani Shadow Fight 2 ile alakalı her şeyi yaptık ama tabii hile videolarından falan sonra bu arada bir tanesi çektim. Bir tanesi de zaten hazır, kanala da en geç yarın koyarım. Yani bu videoyu şu anda izliyorsanız hani en geç yarına bir aksilik olmazsa koyacağım. Ondan sonraki videolarda Shadow Fight Special Edition, Shadow Fight 2 böyle böyle gideceğiz. Hani Shadow Fight 2 ile alakalı mini bir seri yapacağım demiştim ya işte. İblisleri yani bossları kendi silahlarıyla alt edeceğim bir seri yapacağım falan demiştim. Ha işte o seriye başlayacağım. Onu yapacağız, bunu yapacağız falan. Burada da bu arada sandık veren yarış varmış. Hemen yapalım. Neyse. Ufak bir mini bir seri yapacağım. Sonra işte ondan sonra da keşiş setiyle, nöbetçi setiyle bossları alt edeceğim ayrı bir seri yapacağım. Boss artı korumalar olacak şekilde. Ya da sadece boss da olabilir. Ama boss artı korumalar olursa daha iyi olur. Çünkü zaten hani kısa sürüyor. Hem oynamayı bilince, yani hem oyuna adapte olunca hem de oyuna adapte olmasıyla beraber bu mücadele ettiğimiz boss ve korumaların kim olduklarını, ne yaptıklarını az çok bilince hani daha kolay oluyor. Bir de keşiş seti, nöbetçi seti falan olduğunda çok daha kolay oluyor bu iş. Özelliklerin açısından söylüyorum. Yani çok daha kolay olduğundan dolayı yani o sebepten ötürü şey olması daha mantıklı olacak o yüzden. Korumaların da bu serinin içerisinde bulunması daha iyi olacaktı. Bu arada orada ufak bir kaza yaptığımızdan dolayı şey yapamadık. Neyse 8 dakika oldu. Biz artık devam edelim ana hikayeden. Yeter. Gerçekten yeter. Video uzayacak yoksa biraz fazla. Gerek yok. Ana hikayeden artık biraz da kaldığımız yerden devam edelim. Ya Shadow Fight 2 Arena'da yazanlar var. Hani ben o kadar sevmemiştim ama o kadar sevmemiş olmam nedeni Shadow Fight 3'ü de o kadar sevmemiş olmamdı. Yani ilk oynadığım zamanlar falan da Shadow Fight 3'ü. Hani sarmamıştı beni o kadar. Bir ara Shadow Fight 3'e başlamadan Arena'yı denemiştim. Pek beğenmemiştim. Ama 3'e başladığımda da ilk defa başladığımda da Shadow Fight 3'ü çok beğenmemiştim. Ama şimdi denemeye kalksam bir daha büyük ihtimal severim. Emin değilim. Telefon biraz fazla ısınıyordu falan o zamanlar.
Xiaomi Mi 6 kullanıyordum o zamanlar. Hani birçok oyun biraz fazla ısınıyordu. Ya yine idare ediyordum ama biraz fazla ısınıyordu yani gereksiz bir şekilde. Çünkü batarya ile alakalı ufak tefek problemler vardı. Hani şarj normalden hızlı bitiyordu. Biraz biraz hızlı bitiyordu yani. Onun dışında çok bir batarya problemi yoktu ama çok ısınması da gözüme batıyordu yani. Neyse, onunla da video çekmem gerekirse çekerim yani, yapacak bir şey yok. Aslında Ride to Victory falan çekmeyi düşünüyordum ama hani bütün her şeyi altınladığım, tamamen yükselttiğim, oyunda son seviye gelip de bir video falan çekecektim. Yattı o iş. Şampiyon bu karmaşık durumdan kurtulmak için beynini kullanmalısın. Bu pi yüzün düşündüğünden çok daha tehlikeli. Kendini nasıl Rusya'da buldun? Avustralya'da tanımadığım adamlar gelip kollarımı büktüler. Sonra haplarla beni uyuşturdular. Kendime geldiğim zaman Rusya'daydım. Fakat neden Rusya? İlk başta gölge satıcısının genel merkezi Avustralya'da olduğunu düşündüm. Fakat yanılmışım. Tüm iş Rusya'dan yönetiliyordu. O buraların patronu. Hiç kimse ismini yüksek sesle söylemiyor. Max sadece bir örtbas mı? Evet, gerçek uluslararası suç liderinden dikkati dağıtan popüler bir şahsiyettir. Dikkati dağıtmak için bir düello düzenleyelim. İyi, koşu yaparken yani yarış yaparken plan hazırlarız diyor. Hey, iş adamı yeryüzü en iyi yarışçıların düellosuna bakmak ister misin? Olur. David, Winston'ı durdurmalı mıyım? Winston'ı durdurmalıyım. Tarz bir şey söyledi. Evet, hadi bakalım başımıza neler gelecek. Koşulardan birinden sonra Sander'a durumu anlattın. Sen kızını götürdükten sonra Sander yakalandı. Uyuşturuldu ve Rusya'ya taşındı. Max'in sadece bir örtbas olduğu ortaya çıktı. Anlamıştık onu zaten. Gölge iş adamı buranın sorumlusudur. Kıtalar arası bir suç şebekesi kurmak istiyor. Sander'la bir düello öneriyorsun. İlk koşu yakında başlayacak. Hadi bakalım. Yavaş başlasın bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yani bir yandan Sander'la yarışıp bir yandan hem satıcının falan dikkatini çekip oyalıyoruz yani. Amacımız o. Bir yandan kurtulmaya çalışıyoruz. Bir yandan istediğini yapıyoruz falan. Bakalım başımıza nasıl bir olay gelecek. Bu arada yakın zamanda bu oyun için söylüyorum daha doğrusu, yakın zamanda değil. Sınıf 4'ün en iyi arabasının etkinliği gelecek. Bir ara Roadster S miydi? Roadster RS miydi neydi emin değilim. Onunla alakalı etkinlik gelmiştim. Tamamlayamamıştım. Aksilikler olmuştum. O sırada biraz kopmuştum. Hani dudağım yaraydı falan böyle bazı problemler oluyordu. Aksilikler oluyordu. O yüzden çoğu oyunu düzgünce oynayamamıştım. Mükemmel bir koşu. Kaçan hiçbir şeyden şüphelenmeyene kadar plan hazırlamanın tam zamanında. Biri bizi buradan çıkarmalı. Sergeant Interpol'den olduğu için yardım edebilir. Öyleyse Sergeant'a haber vermeliyiz. Fakat nasıl? Yarıştan sonra bir ipucu bırakmaya ne dersin?
Haklısın. Sergeant'ın bildiği seri numaralarıyla yer arabaların çalınan parçaları bırakacağız. Interpol yarış pistine ulaşmak için onları yol haritası gibi kullanacak. Ya zehir gibi plan işlemiyor muyuz? Zehir gibi. Koşudan sonra tekrar Sandra'la konuştuk. Kaçmak için hiçbir şansı olmadığı için gölge iş adamı koleksiyonundan olan çalınan detayları Sergeant'ın veya asistanlarının bulacaklarını umarak yarış pistinde bırakmayı öğrendi. Bundan sonra onlara pusu düzenleyecekler. Hadi bakalım. Bakalım planlar düşünüldüğü gibi olması gerektiği gibi gidecek mi? Olaylar şu anda bayağı sapa sardı. Şu anda satıcının köpeği gibiyiz. Bakalım esaretten kaçabilecek miyiz? Ama şu anda kaçma şansımız istesek de yok. Çünkü satıcı bir tane bize bileklik taktı. Bu da kaçmamıza engel oluyor. Hem birbirimize bağlıyız hem de kaçmamıza engel oluyor. Hani bazı oyunlarda, bazı filmlerde bu tarz bir bileklik şeyi olur ya. Yani belli bir mesafeden uzaklaşamazsın yakınındakinden falan ya da belli bir yerden uzağa gidemezsin yoksa ölürsün, şu olur bu olur vesaire. O olaylardan biri işte şu anda. O olaylardan biri yaşanıyor. Bakalım nasıl kurtulacağız? Şu anda gayet rahat bir şekilde yarışları kazanıyoruz. Ben bayağı para olur, lazım olabilir falan diye düşünüyorum ama şu anda reytingimiz yetiyor. Gayet iyi. Gayet iyi gerçekten. Bu yarışı da tamamladık. Gayet güzel. Şov gerçekten iyi bir hale geliyor. Sadece Sergeant yarış pistinin pusu kuracağını ümit etmemiz lazım. Bu arada Stephanie'ye bir şey olmaz. Yani doğru, Stephanie de satıcının elindeydi. Yani çok da umurunda değil açıkçası. Yani Stephanie hiç umurunda değil daha doğrusu. Parçaları bıraktı. Şimdi Sergeant'ın mesajı bulmasını umuyorsun. Sergeant hala bulmadı. Fakat sende küçük bir umut var. Çünkü her şey mümkündür. Sen de yapacağın koşuya mümkün olduğunca iyi hazırlan. Sıkıntı yok. Reytingimiz yetiyor. Allah'tan yetiyor yani. Yoksa var ya bayağı sıkıntı yaşardık. Bu arada videoyu kapatmadan önce sınıf 3 arabalarını kullanabiliyor musun diye bizzat bakacağım. Kullanabiliyorsak bundan sonraki videolar çok rahat olacak. Bir de sınıf 4'ün en iyi arabasını da aldığımızda var ya, oh. Yani fantazi yapa yapa oynayacağım oyunu o kadar. Bakalım nasıl olacak. Bakalım başarabilecek miyiz? Bakalım bir aksilik olmadan o arabayı alabilecek miyim? Yani arabayı almam şart. Çünkü benim adam akıllı sınıf 4 arabam yok. Bir tek sınıf 4 arabam yok. Roadster RS'yi alamadığım için baya hani üzülmüştüm. Ama sonra bir baktım Renezo'dan, yani az önceki gösterdiğim araba var ya sınıf 6. İşte o arabanın etkinliğinden sonra sınıf 4'ün en iyi arabasının etkinliği gelecek.
Eğer o arabayı maksimum bir şekilde alırsam hiçbir problem kalmayacak. Çünkü sınıf 5 arabam da var. Sınıf 6 arabam zaten var. 2 tane var hem de sınıf 6 arabam. Bakalım arabaların maxladığımızda ne olacak? Hani aynı etkinlik bir daha gelirse falan merak ediyorum. Hani başka arabalar da illa gelecektir çünkü bir yerden sonra araba kalmayacak çünkü. Herhalde ondan dolayı zaten bu Strifer X'i getirdiler, üstüne etkinlik yaptılar. Ve maxladım aracı. Çok da tatlı oldu. Oyunun ilerleyen bölümlerinde oyun acayip güzel bir hal alacak. Çünkü hem hikaye ilginçleşiyor hem de araçlar falan daha iyileşiyor. Oyun daha iyi bir hale geliyor. Hani oyun oynanış açısından bir şey değiştirmiyor ama arkadaşlar rakibinizi nakavt ederseniz reytinginizi arttırırsınız. Silahını bırak. Herkes silahını bıraksın ve kımıldamasın. Bu yer kuşatılmıştır. Sayıcı tam zamanda geldin. Hakikaten öyle bu arada. Stepani ile senin bir yere kaybolduğunuzu fark etti. Bir baktım bir yarış pistinde detaylar dağıtmış. Pusuya düştüğünüzü hemen anladım. Stepani ne oldu? İyiyim. İlk olarak beni kurtardılar. Tebrik ederim. Dünyanın farklı noktalarında çalınan arabalar satan adamı bulduk. Ben sözümü tuttum. Ne kanıtlarım var? O kadar çok kanıt var ki saymaktan. Yani. Yani sıçtım, batırdım be satıcı. Onu arabaya bindirin. Kaçırmayla uğraşmak için hayat boyunca hapis cezası alacak. Yardımınız için teşekkür ederim Sergeant. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim arkadaş. Şimdi Avustralya kızıma uçacağım. Görüşürüz şampiyon. Görüşürüz. Evet. Sander'da çalınan arabalarla falan ilgileniyordu ama masum olduğunu kanıtladığımız için Sander'ın da artık Sander serbest. Çok güzel. Evet, oyunu bu bölümde bitirdik. Şu anda neredeyiz abi? Tehlikeli borçlu ama nerede olduğumuz belli değil. Sadece bir nüans var arkadaşlar. Çok az param var ve bütün bu güçlü arabalar benim için pek pahalı. İşte para açıdan uygun olan araba listesi. Arkadaş olduğum için onlardan birini koşu yapmak için sana verebilirim. Pekala. Ha. Ha. Evet ve işte bu be. İşte bu be. Artık sınıf 3'ün en iyi arabasını kullanabiliyoruz ve çok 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 kolay. Oh be. Güzel güzel. Artık hem ciddi paralar kazanabileceğiz. Hem de hikayeden tam gaz kaldığımız yerden devam edebileceğiz. Yeni adamlar falan var. Neyse, daha fazla uzatmadan videoyu yavaştan sonlandıracağım. 18 dakika oldu. Biraz fazla uzadı video, farkındayım. Bundan sonra ana hikaye dışı yarışları yaparken birazcık daha dikkatli olacağım ki çok uzun sürmesin. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz de destek olmak için beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki kanalımıza ciddi anlamda destek olursunuz bu şekilde. Aynı zamanda kanalımızı oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki CarX Highway Racing bölümüne ya da herhangi bir videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.